Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynuyoruz. Ben Google'dan açtım. Bugünkü amacım, oyuna da ben yeni başladım bir iki gün önce. Yani çok ölebilirim. Bugünkü ilk amacım herkesi öldürmek. Yani en fazla birkaç kişiyi öldürmeliyim. Birkaç kişi dediğim bayağı kişi. Şimdi boost da basamıyorum. O neydi? Evet, siyahlı abimizle tekrar karşılaştık. Hayır, boost basamıyorum. Puanım bitti. Dur. Ya hayır. Hop, ilk adamımızı aldık. Başka <laughs> adam da bize. Ölmeden arkadaşlar en azından ben bir 10 yapayım, o bana fazla bile. Yani çok puan olmam gerek. Baksanıza şu an 12, 13. Hatta 10. Zaten en düşük puan 10. Şunu bir öldürsem aslında iyi olur. Ya da boşver. Adam hiç suratıma bile bakmadı. Aha. Gel buraya. Seni ben alacağım. Hop. Ya gitti ya. İlk ben öndeydim abi. Hile var. Bu ne ya? Oyun bu arada insanı delirtiyor yani. Tek amacı bu. Tek amacı deli olmanız. Sizi deli ediyor. Başka bir şey yapmıyor. Ama yine oyun eğlenceli. Tavsiye ederim. İnternetten veya App Store'dan filan indirebilirsiniz. Ben şu an bilgisayarda olduğum için internetten açtım.
Ya arkadaşlar fark ettiniz mi? Hiç adam alamadım. Alamıyorum. Şunu ben alsam. Sen bir gel. Aa bu ne? Boost basamıyorum. Baksanıza arkadaşlar. Videoyu puan kasayım diye açtım. Düştüğüm durumlar bak. Bu defa ölürsem videoyu kapatıyorum. Yeter artık. En azından biraz puan yapalım ya. Herkes de benimkileri çalıyor. Baksana. Dur, videoyu kapatmıyorum. Boost yapamadım. O zaman abi ben küçüklerden biraz şöyle takılıyorum. Ya orada şey vardı. Onları alsaydım iyiydi. Oha, bu ne? Oh, oha. Wow. Yes, adam bıraktı. En azından bir iki tane. Hop. Ya arkadaşlar bu arada <laughs> bu videoya 100 like gelse bile yeter. Şaka şaka 50. Çok kötü oynadım. Bu videoya iyi oynayamazsam 50, iyi oynarsam 100 gelecek. 100 like. Yes. İlk süper aldık. Büyük aldık. Ama işte ben hayatta kalamıyorum çünkü herkes etrafa toplanıyor. Yorumlarda şimdi şöyle görebilirim. E abi oyunun amacı o zaten. Bir şey gördüğünde etrafında şey olacaksın. Onları alacaksın. Oyunda biraz hırsızlık da var ama.
Yani bu hırsızlık sayılıyor mu bilmiyorum ama. Yani kendin alsan daha iyi. Aa, aklıma bir şey geldi. <laughs> Videonun konusunu değiştiriyorum. Daha az adamlarla mücadele etmeden, hiç adam öldürmeden en azından biraz gelişeyim. Böyle küçük kalmayayım. Minik minik toplayarak ya kimse de uzak durmuyor ki. Gidin başkasına bulaşın abi. Bir beni mi buldunuz? Ya gitsene. Bir de arkadaşlar videonun konusunu değiştirdim ya şimdi. Bütün adamları alıyormuşum. Kardeşim bak, kimseyi öldürmüyorum işte. Kendi bak bu alanda takılıyorum. Daha ne istiyorsun? Kimseyle kapışmadım ya. Kimseyi öldürmedim. Adamlar hala gelmiş. Beni öldürmeye çalışıyor. Bu ne? Arkadaşlar bu tarz başka oyun videoları da istiyorsanız videoya en az <laughs> 50 like gelsin, o yeter bana. Yani çok mutlu olurum. Çünkü kanalım biraz yeni. İçerik üretmekte biraz zorlanıyorum. Ses de biraz kötü geliyor olabilir. Daha o kadar iyi ekipmanlarım yok. Böyle işte. Yani çok like gelirse sevinirim yani. Ha bir de o kadar like like dedik. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Abi o kadar da değil. O kadar. Aha aldım. Gel abi bak bak. Hepsini topla. İyi, en azından bir 300 yaptık. O bile benim için çok iyi. Hadi bakalım. Yeni başladığım bir oyun videosu. Arkadaşlar başka Among Us, Counter Strike böyle oyunlar, farklı oyunlar da istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Among Us çekebilirim belki. <laughs> Bu videoyu burada kapatıyorum. Ben hiçbir şey yapamayacağım. Yani bu böyle gitmez. O zaman bay bay.